Bu sefer dersine cidden çalışmışsın. Seni hergele. Hayır, hayır, olmaz. Sen de diğerleriyle gidiyorsun. <laughs> Gel var. 12'den. Hop <laughs> Al sana. Yine sahada ve bunu da. Plastik Benimsin. Evet gel. Hadi. Uzman benim. Güle güle. Sana ders olsun. Görüşürüz. <laughs> Hala formundayım. Hey, hey. Yemeğe geliyor musun? Evet. Evet, geliyorum. Tamam, oyun saati bitti. Orada çok uzun kaldın. Şey, bir şey araştırıyordum da. Onun adı araştırma mı oldu yani? Gerçekten. Yemekleri buraya getirebilir misin? Yazımı bitiriyorum da. Ha, tabii, elbette. Sağ ol. İşte. Evet. Bitirdin <laughs> oh. oh. mi? Evet. <gülüyor> <gülüyor> Aslında oh, aşırı uzun ve yazım hatalarıyla dolu ama editörler nekine duruyor değil mi? <laughs> of çok acıktım. Güzel görünüyor. Eee? Bu <laughs> ne şurada? Ne? Tek kelime bile anlamadım. <laughs> Özür dilerim. Affedersin. Günün nasıl geçti? Ha, fena değildi. Hı hı. Cennette sıradan bir gün işte. Hı. Ee, şey, nehirden bir sürü çöp çıkarmak zorunda kaldım. Hı. Evet. En azından yüzmek için fırsatın olmuş. <gülüyor> <gülüyor> İlginç bir çöp buldun mu bari? Oh, buldum. Muhteşem bir şeydi. Bir adet 21. yüzyıldan kalma kamyon. Ciddiyim. <laughs> Ama buranın yerleri ona tır diyormuş galiba. Aa, olamaz. Evet, anlayacaksın. Baya sıkıcı şeyler. Makalenden bahsetsene. Tamam. Aslında Bangkok'taki turizmi anlatan önemsiz bir yazı gibi başlıyor. Ama derginin konuya bakış açım beğeneceğini sanmıyorum. Çünkü herkes ilk olarak kirli havanın ne kadar kötü olduğundan bahsediyor. Ciğerlerde nasıl şok etkisi yarattığını, uçaktan iner inmez bunu fark ettiğini söylüyor. Ha. Ne oldu? Nereye gittin? Ben, buradayım ve bana çatal batırdın. <laughs> hadi ya. Ne? ne? Devam etsen hadi. Bayağı ilginç bir konuydu. Aa. Evet. İlginç. Neymiş yazımın konusu? Ne? Bu, bu yazdın mı? Hı hı. Ee, bir şey hakkında işte kayıp Bangkok şehri, şey kayıp Bangkok değil, Bangkok civarındaki kayıp şehirler. Ee, daha doğrusu Bangkok il sınırı içindekiler. İnanamıyorum. <laughs> Peki özür dilerim. Çok cesurdaydın. Ama yine de çok yaklaştın öyle değil mi? <laughs> Oldukça uzaktan ama evet yaklaştın denilebilir. <laughs> James'in yine Malezya işini sordu değil mi? Jameson bana hep Malezya işini soruyor zaten. Bak Nate, bence kesinlikle o işi alman gerek. Ama ben istemiyorum. Ciddiyim. Adam gerekli izinleri almamış. Bir daha böyle işleri almayacağım konusunda anlaşmıştık. Evet, o riske değmez bence, yani. E, o kadar da riskli görünmüyor. Öyle değil mi? Yani mesele sadece izinlerse Sullivan'ı arayabilirsin. Ne zaman da görmüşsün onu? yıl mı? Bu konuyu kapatabilir miyiz lütfen? Ben sadece benim yüzümden reddetmeni istemiyorum. Kendim için almak istemiyorum, tamam mı? İyi niyetin için çok teşekkür ederim ama <laughs> Gideyim de şu bulaşıkları yıkayayım bari. Dur, ben hallederim. Hayır, dün bırak... gece sen yıkadın. Hayır, sen pişirdin, ben yıkarım. Sorun değil. Yani en azından en azından bırak da ben hak etmeye çalışayım, ne bileyim mesela. Oyunda kapışalım. Benimle oyunda mı kapışacaksın? Evet, evet evet senin şu televizyon oyununu söylüyorum. Eminim senin rekorunu kırabilirim. Benim şu televizyondaki oyun rekorumu kırabileceğini mi düşünüyorsun cidden? Evet bence şu anda korktum. Daha oyunun ismini bile bilmiyorsun. İsminin ne olduğunu bilmeme <laughs> gerek yok ki. Seni oynarken gördüm. Zıplıyorsun <laughs> evet. koşuyorsun ve o konularda doğuştan yetenekliyim Oo. zaten. Hadi. Ee, ne diyorsun korkak tavuk <laughs> var mısın? İnanılmaz. Peki alakalı bu. Tamam. Şimdi izle ve öğren. Tamam. Öğreniyorum bakalım. Bu kadar mı? Hayır. Yüklenmesi lazım. Yüklenmesi mi? Evet. Bu biraz fazla uzun sürdü. Ah hiç sabrın yok. Normalde bir şeyi açınca hemen başlar. Tamam. Başla. <laughs> başla. Ah, öğrenmez olur mu hiç? Hayır, hayır sadece nasıl yapıyorduk, nasıl başlatıyorduk? Başlat düğmesine basıyorsun. Biliyordum, tamam. hallettim. Tamam, şimdi kameraya doğru koşacaksın. Kameraya koşacağım. Tamam. Ve yuvarlak düğmesi de döner. Tamam, o kaç. İ o kaya beni niye kovalıyor? Sen kaç işte. kayaya ne yaptım ki ben? Döner saldırı. Atla! Harmayı keser misin? Teşvik ediyorum, yönlendiriyorum. Devam et. Bu şey ne? Bir tilki mi? Bandikot. Tilkiye benziyor. Baksana, sen giymiş bir tilki gibi. Tamam. Aaa! Can ya! Muhtemelen evet, acıda. Peki, neden bu? Güzel oldu. İnsanlar neden videoyu? <laughs> <laughs> Abi bandikot. Bu şey bandikotla hiç benzemiyor. Sen hiç bandikot gördün mü? Ah, ah, hayır. Ama ayakkabı mı dedin kesin? Bu grafikler gerçekten iyi. Değil mi? kullanmayı öğren. Son şansın. Dikkatli oynamalısın. Tamam, meyve al. Meyve ne işe? Ailesi Kim Yüz tane meyve toplamakla uğraşır ki. <laughs> Sen istedin ama. Hayır şey ya. Tam da halletmeye başlamıştım. İstersen tekrar deneyebilirsin. İki katıya da hiçbir şey. Arabamın şöyle güzel bir temizliğe ihtiyacı ya. var. Sen cidden bana artistlik mi evet. taslıyorsun? Evet kolay seçeneği var. İstersen onu açabilirim. Vay. Kolay tamam. seçeneğinde tamam, oynamak daha kolay. Tamam peki konuş sen. Konuş bakalım. Ne yapacaksın? Seni uyarıyorum. Ne yapacaksın? Seni uyarıyorum. Gerçek hayatta ne hey, yapabilirsin? Hey, benden söylemesin. bana. Gerçek benden hayatta söylemesi. ne yapabilirsin? Buna ne diyeceksin? <gülüyor> <ha>? <gülüyor> Söyle bana mutlu musun? Evet tabii ki. Sen? <laughs> hmm? Ciddi misin? Gel buraya. Henüz açık değiliz. Kapalıyız. Hayret bir şey ya. Tamam, tamam. Geliyorum, geliyorum. Göterif. Evet, yardım edebilir miyim? Evet, ben küçük kardeşim arıyordum da. Boyu sizin kadar. Biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri. Sam? Seni yeniden görmek güzel, Nathan. Aman tanrım, Sam. Oo, tamam, tamam. Sakin ol biraz. Sakin ol. <laughs> Ama nasıl? Ben sandım ki... ...senin vurulduğunu gördüm. Evet, doğru gördüm. Tam buradan. Ah, tanrım. <laughs> doktorlar benim Doktorlar beni güzelce yamadı ve... ...doğruca hücreye geri gönderdiler. Evet ama ben... ...deli gibi araştırdım... ...her yeri kontrol ettim. Duyduğum her şey, ulaştığım her bilgi... ...senin öldüğünü teyit ediyordu. Nathan, bir gardiyanı öldürdük. Yani bir hücrede çürüyerek ölmemi istediler... ...ve neredeyse öyle doluyordu. Tanrım sen... ...eğer bilseydim... ...yemin ederim seni kurtarmak evet, için oraya... Evet geri gelirdin. Biliyorum Nathan, biliyorum. Önemli olan artık kurtulmuş olmam hey hey, sen iyi misin? Evet. Biraz havalıyım. Şimdi yere düşüp bayılmayacaksın değil mi? Belli olmaz. Yani hazmetmesi hiç kolay değil. Peki ama çıkmayı nasıl başardın? Ne zaman çıktın? Buraya nasıl geldin? Beni nasıl buldun? Tamam tamam. Yavaş ol. Hadi. Otur hadi. Senin hakkında konuşalım. Ha? Benim mi? Evet. Sen ne anlatayım ki? Ha. Bazı eski tanıdıkları aradım. Hakkında acayip hikayeler anlattılar. Hayda. Ne gibi mesela? Karnından vurulmalar. Himalayalarda rayından çıkmış trene asılı gitmek falan gibi. Evet. Gerçekten de. Öyle bir şey oldu. Anlat hadi, ben yokken neler oldu? Oğlum sen nereden başlasam ki? En iyi kısımdan başla. Pekala. Hmm. Ee, Sir Francis Drake'in kendisini ölü göstermesi hakkında teorimizi hatırlıyor musun? Evet. Pekala, doğruymuş. Çünkü tabutunu buldum. Bana mı açıklarında mı? Evet. Evet. Peki ne oldu biliyor musun? Tabutu açtım. içinde evet. İçinde ceset yoktu. Ama dibinde adamın günlüğü vardı. Hadi canım. Yani ne diyebilirim ki işte. Bir kayıp şehir daha yok olup gitti. Ve biz oradan canlı kurtulduk. Zar zor. İnanılmaz. Evet. İnanılmazdı. Keşke orada olsaydın. Hayır, gerçek anlamıyla inanılmaz. ya Yani bana diyorsun ki... ...başka bir kayıp altın cennetine daha denk geliyorsun... <laughs> ...ve artık nasıl oluyorsa... ...yine imkansızı başarıp... ...ellerin boş dönüyorsun. <laughs> evet, sanırım hayatımın özeti bu işte. Ama yine de cebimize üç beş kolye falan attık yani. Hmm. Sonuçta arabanın, evin, yüzüğün parası çıktı. Yüzük demişken ben evlendim. Ha nasıl unuttum Elena? Hikayede bahsettiğim karım o işte. Onunla tanışmaya gel. Bu akşam yemekte. Benim evime gel. Bize yemeğe gelirsin. Ve ona senin hakkında her şeyi... ona senden hiç bahsetmedim. Nathan. Benim başım bayağı belada. Ne? Ne diyorsun sen? Ne tür bir bela? Hector Alcazar ismi sana tanıdık geliyor mu? Evet şu uyuşturucu kaçakçısı. Hı hı. Panama katili öyle değil mi? Niye ki? Oldukça komik bir hikaye. Son yılımda benim hücre arkadaşımdı. Hapishaneden onun sayesinde kurtuldum.